Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire oynuyoruz. Geçen videoya attığım videoda bir like gelmiş. Neyse, bir şey olmaz. En azından like atmış bir kişi. Eğer bir like'tan fazla gelirse başka oyunların videosunu çekmeye başlayacağım. Böylece biraz daha abone kazanırsak çok iyi olur.
Beni takip et.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin için emek harcıyoruz.
İyi iş çıkardın.
Sizin için bu videoyu zar zor çekiyorum.
İyi iş çıkardın.
Zar zor yapıyorum, çekiyorum. Hiç kimse beğenmiyor, bir de abone olmuyor. Hadi bak, mutlu etmek istiyorsan, eğer beni mutlu etmek istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kaliteli drop. Tetikte kal.
Hadi 3, 2, 1 yapıştırın beğenileri ve aboneleri. Şimdi başlayalım oyuna. Arkadaşlar bu arada video çektiğimde oyun biraz çok donuyor. Yani çok donuyor.
Silah aldım.
O yüzden oynayamam. Yani oynarım da geçenki gibi inşallah oynarım. Ama al silahı. Git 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 git. Ha. Al şunları.
Burada kaynaklar var.
Hayır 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 hayır.
Burada kaynaklar var.
Onu ben istiyorum. Teşekkürler.
Yapma. Çık şuradan. Çık şuradan. Hadi ya. Heh. Ya donma ya. Hayır ya. Hayır ya. Abi hayır ya. Donma ya. Tamam hadi sık sık sık. Ya donma ya. Donma ya. Arkadaşlar hep donuyor. Donduğu için de oynayamıyorum. Neyse kendimi iyileştireyim. İyileştir, iyileştir, iyileştir.
Teşekkürler.
Neyse arkadaşım iyileştirici zaten. Şurada içeri gideyim de, ah yanlış yaptım. Şuranın içine gireyim de canımı yükselteyim. Heh, yükselteyim burada. Tamam şimdi gidelim. Ya hayır ya. Ya çok donuyor. Heh. Arkadaşlar öyle bir donuyor ki oyun. Yani zor zor çekiyoruz size diyorum. Siz de göreceksiniz. İlk videomu izleyin ve bugün şimdiki videomu izleyin, anlayacaksınız farkı.
Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Zar zor video çekiyorum sizin için. Aha birisi indi lan. Ölmüş. Öldü. Gir lan buraya. Lan nereye? Hadi gir. Ya dönsene. Ya sabır. Of. Lan gir. Ya sabır. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Tam zıpla. Of. Çok donuyor lan. Nereye gidiyorsun? Heh. Oh ya, oh be. Şimdi yavaş yavaş gitsem olur herhalde. Şunun lobini işte leşini alayım. Oh. Oy. Al Scarlet. Bir de P90. P90'ı da al. Yok, gerek yok. Neyse mermilerini de alayım. Aldım. Şimdi yavaş yavaş şuraya gidelim. Şuradan. Şöyle gidelim. Aha çatışma var. Zıpla. Hayır hayır. Zıpla. Zıpla. Zıpla tamam.
Yardım!
Aa, orada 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 lan. Hadi sık ya. Ya donma donma. Şimdi sırası değil. Ya donma sırası değil. Lan donma sırası değil. Lan donma sırası değil şimdi. Hayır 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 hayır. Ya. Abi donma ya. Hep de donuyor ya. Ha, çık ya. Lobiye gir ya. Giderim iki kişilik oynarım daha iyi ya. Allah Allah. Neyse iki kişilik oyunu bekle. Of. Bir dakika sürecek ya. Of. Deli saattir bekleyeceğiz.
Oh habibi. Oh habibi. Mendil eline, mendil verdim geline, kanı. Heh. Bekle şu karakteri yapayım ya. Dün yapmış. Aa, olmuyor. Neyse şunu alayım. Şu karakteri yapayım. Şimdi başlayayım. Şans gelir belki. Mendili eline, mendil verdim geline. Kara kına yolla, şarbelini. Alo, çiçekçi mi? Burası Bağcılar. Welcome to çiçekçi. Her türlü çiçek var. Bacım sen kimsin ki? Adım İnci. Alıma sipariş verildi mi? Bakayım verilmemiş ama açık adres ver söyle götür. Belki de sürpriz yapmak istemişimdir. Ne sürprizi güzelim. Deme deme papatya. Kapat. Çırt. Bir çocuk gördüm ben dün gece. Bir çocuk gördüm. Bir çocuk gördüm. Ondan şarkı hızlı heyecan. Dur abi sus abi. Dur abi sus abi. Dur abi sus abi. Dur abi sus abi. Bundan sonra dur abi sus abi. Bundan sonra dur abi sus abi. Hadi be kardeşim ol ya. Bir dakikayı geçti bile. Hadi hadi. Arkadaşlar burada da donarsa hani video bitecek. O yüzden mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yolla, şarbeline nennine. Arkadaşlar devamını bilmiyorum, sadece de o kısmı biliyorum. Oh, başladık sonunda. 50 saattir. Heh. Yine bu geldi. Neyse. Şunu vereyim ben. Olmasın şimdi. Arkadaşlar 2 dakikaya geliyorum. Sesi kapatmam gerekiyor. Arkadaşlar sesi kapattım. Sesimi kapattım çünkü su içmeye gittim. O yüzden şimdi su içtim geldim. Başlayalım.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Şimdi başlayalım. Arkadaşlar, bu video belki uzun olabilir, belki de uzun olmayabilir. Elimize geldiği kadar uzun yapacağım. Belki de kısa yaparım. Neyse, bunu takip edelim. Nereye gidiyor? Bir göz gördüm ben dün gece. Aşık oldum, bali çekiyor.
Kaliteli drop.
Bali seviyor. Bu yalnızlık sonra. Oh.
Silah aldım.
Oh, silah alayım, silah. Sabah kalktım brr brr, ne güzeldi brr brr. Oyna oyna, al silahları, topla topla. Arkadaşlar, biz dışarı çıkıyoruz, alıyoruz şu boncuklu silahlardan. Çık çık da çık çık da. Geçen benim burnuma geldi. Arkadaşlar. Gel gel. Bakayım burada oynuyor mu? Şimdi oldu ya. Donmuyor. Sonunda donmuyor arkadaşlar. Neyse. Zıplayayım. Git.
Burada kaynaklar var.
Aha, arkadaşım düştü. O düşmemiş. Yanlış gördüm. Hayır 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 art lan. Ne oldu lan? Aha arkadaşım. Çabuk git, çabuk çabuk çabuk. Lan ya yine donuyor. Yine donuyor. Hayır.
Düşman görüldü.
Ya hayır ya. Hayır ya. Lan nereye nereye, orası değil. Lan lan lan, sık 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 lan lan lan, nereye ya? Ya of ya. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Sesim gitti bir anda. Videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.